Şimdi bir de son olarak altın diyeceğim. E, tabii içeride gram altına dolar T L faktörünü de konuşuyoruz elbette. Dün hatta dört bin liraya dayandı gram, sonra üç bin sekiz yüze geri çekildi.
Tabii.
Dolar T L'de kırk birden otuz sekize bir gerileme olunca. E, onsa da çok güçlü bir seyir vardı. Zaten gram altın ons altından güç alıyordu epey bir süredir. E, üç bin doların üzerine çıktığımız bir tabloyu, merkez bankalarının altın alımlarının yine gerçekleştiğini, işte arda arda üç bin iki yüz olur dediklerini duyduk. E, ama zaten çok hızlı bir yükselişin gerçekleştiğini, e, gramda e, dünü saymazsak zaten yüzde yirmilik bir değer kazancı da e, bu yıl başından bu yana karşımızdaydı. Amerikan borsalarının üzerinde, işte içeride bakıyoruz T L mevduat faizinin üzerinde, borsanın da üzerinde.
<clears throat>
Neler bekleriz altında bundan sonrası adına?
Bahsettiğiniz gibi dün özellikle hani gram altın dört bin T L'yi gördü. E neden gördü? Hesabına baktığımızda gram altının dolar T L var ve ons altın var. Yani haliyle dolar T L zaten kırk birin üzerini gördüyse, ons altında üç bin rekorunu kırdıysa, sürekli günden güne rekor kırıyorsa gramın da bundan tabii ki pozitif etkilenmesini zaten beklerdik. Dolardaki geri çekilmeyle birlikte gram altında da e, bir üç bin sekiz yüzün altında geri çekilme yaşandı zaten. Genel baktığımızda ons altın için özellikle söyleyeyim, zaten o e, gram altında etkiliyor. Altın zaten şu anda aslında hem makroekonomik olarak e, pozitif bir e, destek alıyor, hem merkez bankalarından pozitif bir destek alıyor, hem de piyasalardaki volatiliteden pozitif bir destek alıyor. Dolayısıyla altının arkasında sağlam bir rüzgar olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de üç bin doları iki bin, işte iki bin yirmi dört yılının sonlarında üç bin doları bulur iki bin yirmi beşte diyorduk. E, analistlerde de, raporlar da bu şekildeydi. Fakat çok hızlı bir şekilde altın aslında o üç bin doları zaten gördü ve aştı. Yani o yüzden de revizyonlar gelmeye başladı. üç bin iki yüz dolara e, güncellediler hemen anında ama e, çok önden fiyatlandı aslında altın. Bu noktada e, altının yükselmeye devam etmesini bekler misiniz diye soracak olursanız E, yani her şey destekliyor. Faiz indirimleri eğer olacaksa bu yıl için iki faiz indirimi bekleniyor F E D tarafından. Ama işte hani gör, görüntü şu ki e, bazı riskler nedeniyle artık biraz e, da olsun işte bilanço e, daraltma hızını yavaşlatma gibi hamlelerle birlikte aslında piyasaya o likit de verilecek. Onu anlamış olduk. Dolayısıyla bu altını pozitif etkiliyor. Zaten dün de etkiledi e, hakeza. E, onun dışında Merkez Bankası alımlarına devam ediyor. Ben bu alımların devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı sonrası e, Rusya'nın varlıklarının batılı ülkeler tarafından dondurulmasıyla birlikte e, tüm o e, gelişmekte olan ülkelerde e, biz o zaman altın tutalım, daha fiziki altın tutalım. Böyle bir riskle biz de karşılaşabiliriz endişesi oluştu. O yüzden merkez bankalarının alımlarını takip ediyoruz. Çin özellikle burada iyi bir alıcı. E, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde Polonya'nın burada iyi bir alıcı olduğunu, olduğunu gördük. Türkiye'de hakeza. E, bunun da dışında e, Trump'ın bu gündemi sürdüğü sürece altın da aslında o güvenli liman olma hırkasını giymeye devam edecektir. Dolayısıyla evet, altın önümüzdeki süreçte yükselmeye devam edecektir ama altın almak isteyenler için bu kadar yüksek seviyelerden altın almak doğru mudur? Ben e, bir tekrar düşünmek isterdim mesela. Yani hani geri çekilmelerde altın almak çok daha sağlıklı olacaktır. Onu özellikle belirtebilirim.